üç on altı sürümüyle birlikte rotatif kredilerde ana para ve faiz ödemesi ara dönemde gerçekleştirilebilir. Kredilerin planlanan ödemeler sayfasında ara dönem için oluşturulan satırın taksit tipi alanında ana para ve faiz seçilerek ilgili tarihte hem ana para ödemesi hem de o tarih için hesaplanacak faizin ödeme satırı oluşturulabilir. Kredi geri ödeme hareketlerinde de ilgili satırın ana para ve faiz taksit tipiyle listelendiği görülür. Ödeme işlemi de yine ilgili tarih için hesaplanan faiz tutarı ve ana para ile birlikte gerçekleştirilir.